Sevgili arkadaşlarım, hepinize iyi çalışmalar diliyorum. TYT değil bu sefer AYT tarih seri denemelerimizin 8. kısmına geldik. Sizleri hiç bekletmek istemiyorum. Dilerseniz hemen başlıyoruz. Abone olup bildirimleri açmayı unutmuyoruz. Beğenirseniz sevinirim. Hadi bakalım. Bakalım bakalım. Sizler için şöyle bir soru hazırlamak istedim. Tarih araştırmalarında güvenilir bilgiye ulaşmak için genellikle yazılı kaynaklara başvurulur. Ancak araştırmalarda yazısız kaynakların kullanılması da göz ardı edilmemiştir. Aşağıdakilerden hangisi yazısız kaynağa örnek gösterilebilir? Soru köküne dikkat dikkat. Ferman padişahın emir ve istekleridir değil mi? Yazılı kaynak. Kil tabletler özellikle öğrencilerimin en çok karıştırdığı noktalardan biridir. Tarih ve zaman konusunda kil tabletler yazılı mı değil mi diye bazı iddialar ortaya atılıyor. Kil tabletler yazılıdır değerli arkadaşlarım. Buna da dikkat edin. Sikkeler eski para bilimi, yani biliyorsunuz ki nümizmatiğin alanına giriyor. Eski para bilimine verilen isimdir değerli arkadaşlarım. Eski paralar anlamı taşır. Vakainameler biliyorsunuz ki önemli olayları anlatan gelişmelerdir. Yine yazılı. Ancak duvar resimleri yazılı değildir. Tarih öncesinde yazı yoktur değerli arkadaşlarım. Dikkat edelim. İkinci sorumuz. Yukarıda sözü edilen Türk devleti aşağıdakilerden hangisidir? Bilinen ilk Türk topluluğudur. Kadın hükümdarları Tomris Hatun'dur. Bozkır'ın kuyumcuları olarak bilinirler. ÖSYM her zaman bileceğiniz bir öncül verir. Kadın hükümdarları Tomris Hatun kimdir? Hangi devlettir? Zaten biliyoruz değil mi? İskitler. Şimdi diğer devletler hakkında sizlere bilgiler vereyim. Uygurlar yerleşik hayata geçen ilk Türk devleti. Peçenekler biliyorsunuz ki tarihte devlet kuramadılar. Sakalar doğru cevabımız. Birinci Göktürk Devleti'nin kurucusu Bumin Kağan'dır. Kardeşi İstemi Yabgu ile birlikte devleti yönetmiştir. Türk adıyla kurulan ilk devlettir. Avarlar İstanbul'u kuşatan ilk Türk devleti olarak bilinir. Cevabımız İskitler yani Sakalar olacaktır. Üçüncü sorumuz şöyle canlar. Abbasiler Emeviler yıkıldıktan sonra tarih sahnesine çıkmış ve Çinliler ile Talas Savaşı'nı gerçekleştirerek Orta Asya'ya yapılan baskıyı sona erdirmiştir. Aşağıdakilerden hangisi bu dönemde yaşanan gelişmeler arasında gösterilemez? Abbasi dönemini bilmemiz lazım. Vekillik makamı oluşturuldu mu? Oluşturuldu. Halifeye yardımcı olmak için. Beytül Hikme, Halife Memun döneminde kurulan önemli bir kurumdur değerli arkadaşlarım. Bilim ve sanat okulu ya da bilgelik evi olarak bilinir. Ümmetçilik politikası burada uygulandı. Biliyorsunuz ki Emevilerin aksine bunlar ümmetçi politika takip ediyor. Çünkü Emeviler mevali politikasını takip ediyordu. Ümmetçilik ne demek? İslam kardeşliği demektir. Herkese eşit davranılıyor. Türkler için Avasım ve Samarra şehirleri kuruldu. Benliklerini korusunlar diye. Puvatya Savaşı'nın gerçekleşmesi değerli arkadaşlarım, Puvatya Savaşı ile Emeviler yıkılma sürecine girecektir. Cevabımız D şıkkı. Emeviler döneminde yaşanan bir gelişmedir. Dördüncü sorumuz.
Türkler İslamiyet'i benimsedikten sonra geleneksel anlayışları olan Kut anlayışını devam ettirmişlerdir. Aşağıdakilerden hangisi bu anlayışı uygulamayarak geleneksel Türk anlayışının dışına çıkmışlardır? Şimdi değerli arkadaşlarım, Kut hükümdarlığın Tanrı tarafından verildiğine inanılmasıdır. Ve Kut'a göre ülke hanedanının ortak malıdır. Kut babadan oğula kan yoluyla geçer. Şimdi bakın, Büyük Selçuklu, Türkiye Selçuklu, Karahanlılar ve Osmanlı Devleti ülke hanedanının ortak malıdır anlayışı çerçevesinde ilerlediler. Sonra Osmanlı değiştirecekti tabi. Ancak Memlüklere göre ülke hanedanının ortak malı değildir. Memlüklere göre en güçlü komutan tahta geçer. Bu durumda yönetimde istikrarsızlığı beraberinde getiriyordu. Anlaştık mı? Cevabımız Memlükler. Beşinci sorumuz. Yukarıda sözü edilen gelişme aşağıdakilerden hangisidir? Yeni çağda ortaya çıkan bu gelişme Osmanlı'yı ekonomik yönden çökerterek Avrupalı devletlerin giderek güçlenmesine olanak sağlamıştır. Bu sisteme göre zenginliğin ölçütü altın ve gümüştür. Yani değerli madenlerdir. Cevabımız merkantilizm olacaktır. İaşecilik ülke içinde yeterli miktarda mal bulundurma sistemidir. Fiskalizm geliri daima giderden yüksek tutmadır. Makyavelizm devlet için her şey mübahtır. Hümanizma özellikle Rönesans'la birlikte ortaya çıkan önemli bir gelişmedir. Petrarka önderliğinde ortaya çıkmıştır. Hümanizmaya neyi esas alır? İnsan ve doğa sevgisini esas alır değerli arkadaşlarım. Zaten kökü human'dan geliyor, insandan geliyor. Cevabımız merkantilizm olacaktır. Geldik 6. sorumuza canlarım. Şöyle yapalım. Osmanlı yükselme döneminde yaşanan gelişmelerden hangisi Akdeniz'de hakimiyeti güçlendirmeye yönelik olmamıştır? Kıbrıs'ın alınması Doğu Akdeniz'de güçlenme, Cerbe Deniz Savaşı Batı Akdeniz'de güçlenme, Trablus'un alınması doğru cevabımız değerli arkadaşlarım. Çünkü Trablus Kuzey Afrika'da olduğu için Akdeniz'le bağlantısı var. Güçlenme yoluna gidilecek. Preveze Deniz Savaşı ile Akdeniz Türk Gölü haline geldi. Kırım'ın alınması Akdeniz'de değil, nerede güçlenmeyi sağlayacak? Karadeniz'de değerli arkadaşlarım. Unutmuyoruz. Fatih Sultan Mehmet döneminde Kırım alınarak Karadeniz Türk Gölü haline gelmiştir. Yedinci sorumuz. İkinci Mahmut yaptığı ıslahatlarla Gavur Padişah olarak nitelendirilmiştir. Aşağıdakilerden hangisi 2. Mahmut döneminde yapılan ıslahatlar arasında gösterilemez? Şimdi A şıkkına baktığımızda sizlere Yeniçeri Ocağı'nın kaldırılmasını vermişim. Doğru cevabımız doğru değerli arkadaşlarım. Köke dikkat edelim. Yeniçeri Ocağı'nın kaldırılmasına biz ne isim veriyoruz değerli arkadaşlarım? Vakayı Hayriye. İlk resmi gazete Takvimi Vekayı adında çıkarıldı. Kılık kıyafet değişikliği yapıldı değerli arkadaşlarım. Fes yerine artık pantolon gelecek. Ceket gelecek. Değil mi? Artık Batı ile uyum sağlanmak isteniyor. İlk denk, oho bunu bırak. Vize uygulaması yani mürur tezkeresi getirildi. Doğru. İlk denk bütçeyi hazırlayan 17. yüzyılda Tarhuncu Ahmet Paşa olmuştur değerli arkadaşlarım. Osmanlı sadrazamıdır. Dikkat edelim.
8. sorumuz. Osmanlı Devleti'nde uygulanan iltizam sistemi genellikle salyaneli eyaletlerde uygulanırdı. Aşağıdakilerden hangisi salyaneli eyaletler arasında gösterilemez? Yani yıllıklı eyaletler. Değerli arkadaşlarım, salyaneli eyaletler genellikle uzak yerler oluyor ve burada iltizam sistemi uygulanıyor. Peki hocam iltizam ne? İltizam toprakların belli bir süre karşılığında kişilere verilmesidir. Her yıl gidecek, vergiyi toplayıp gelecek. İltizam yaygınlaşınca ileride neler ortaya çıkacak? Ayanlar ortaya çıkacak değil mi? Bu da olumsuz sonuç. Şimdi uzak yerlere gideceksin. Kuzey Afrika mesela, Mısır, Cezayir, Trablus, Tunus, bunlar yıllıklı eyaletlerdir. Ancak Budin gibi yakın yerlerde iltizam sistemi değil, tımar sistemi uygulanır. Dikkat edelim. 9. sorumuz. Yukarıda bahsedilen maddeler nerede veya hangi belgede belirtilmiştir? Kuvayi Milliye yetkin, milli iradeyi hakim kılmak esastır. Milli sınırlar içinde vatan bir bütündür, parçalanamaz. İlk defa milli sınırlardan bahsedilmiş değil mi? Sivas Kongresi'nde cemiyetler tek çatı altında birleşti, manda ve himaye kesin bir dille reddedildi. Amasya Tamimi, milli mücadelenin amacı, yöntemi ve gerekçesi belirtildi. Nazilli Kongresi mahalli kongredir değerli arkadaşlarım. Celal Bayar'ı unutma. Erzurum Kongresi doğru cevabımız. Doktor Esat Işık, Milli Kongre Cemiyeti'nin kurucusudur. Doktor Esat Işık raporunda ilk defa Kuvayi Milliye terimini kullanmıştır. Buna da dikkat edelim değerli arkadaşlarım. Anlaştık mı? Oğlum bu nasıl yazılan? Cevabımız Erzurum Kongresi olacaktır. Erzurum Kongresi toplanma açısından, bölgesel aldığı kararlar açısından ulusal bir kongredir. Mustafa Kemal Atatürk dönemini bakalım biliyor muyuz? Mustafa Kemal dönemi 1923 ila 38 yıllarını kapsamaktadır. Aşağıdakilerden hangisi bu dönemde yaşanan gelişmeler arasında gösterilemez? Halifeliğin kaldırılması değerli arkadaşlarım 3 Mart 1924. Milletler Cemiyeti'ne üyelik tarihimiz 1932. Milletler Cemiyeti'ndeki ilk temsilci Cemal Hüsnü Taray'dır. Nüfus mübadelesi amacına ulaşıyor 1930 yılında Ahali Antlaşması'yla. Merkez Bankası yine 1930 yılında kuruldu. Bazılarınız şimdi Merkez Bankası'na laf atıyordur. Günümüzde özellikle Merkez Bankası'na yoğun olumsuz eleştiriler var. Ancak köy enstitüleri Mustafa Kemal Atatürk dönemi değil, İsmet İnönü dönemidir değerli arkadaşlarım. 8. denemenin sonuna geldik. Beğenip paylaşmayı unutmuyoruz. Bir sonraki paylaşımda görüşmek dileğiyle. Bilgiyle kalın, tarihiyle kalın, kültürle kalın. Hoşça kalın.